Gamarjoba. Bu saatte bu kızın burada ne işi var? Bizim keşfetmemiz bitmez. Kaleyi gece fethetmeye geldik. Ee, çok güzel ya. Ee, Ahıska Kalesi'deyiz. Ee, diğer bilinen adıyla Rabıta Kalesi. Ama dokuzuncu yüzyılda inşa ediliyor. Sonrasında Osmanlı'nın eline geçtikten sonra değişikliklere e, maruz kalıyor. E, on yedi ve on sekizinci yüzyıldan kalma şu anda kalan yapıların çoğunluğu. E, hatta cami bile var. bin beş yüz yetmişli yıllardan kalan cami var. Aynı anda kilise de var hala işleyen. E, işte dinlere beşlik, beşiklik ediyor. E, biz bunu gerçekten takdir ediyoruz. E, burası bin beş yüz doksan yılında Ferhat Paşa Antlaşması'ndan sonra burada Atabeylik var. Tamamen Osmanlı İmparatorluğu'na geçiyor. Bu kaleye e, savunma amaçlı özellikler yüklüyor. Savaş materyallerini sığındırabilecek, askerlerini sığındırabilecek. Zaten işte Bodrum Kalesi de, efendime söyleyeyim gittiğiniz birçok kaleyi de gördüğünüzde Osmanlı e, İmparatorluğu'ndan sonra bu amaçla kullanılıyor. Çünkü yerde sığınaklar var. Gece bu kadar görebiliyorsunuz ama gördüğünüz kısımda bile etkilenmemek elde değildir. E, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında e, uzun uğraşlar veriyorlar ve en sonunda Edirne Antlaşması'yla Osmanlılar Gürcü halkına tekrardan kalenin bir kısmına veriyor. Evet, başka gezilerde görüşürüz. Bakın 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 bakın. Oo, çok güzel.